Al bakalım şimdi kovadan topları. Yapıştır. Ay çok güzel oldu.
2,
Yeşil, evet. Yapıştır bakalım yeşili de. Sana doğru bak anneciğim. Heh, o da yapıştı, tamam. Bu taraftan yapıştırabilirsin. Bak ben böyle çevireceğim doldukça. Bantına. Heh, aferin. Hadi bakalım şimdi buraya çevirdik.
3,
Buraya yapıştırabilirsin şimdi. Sana doğru. Bak bu tarafa anneciğim. Böyle. Gördün mü? Senin tarafında. Al.
6,
Mavi, evet. Çok güzel oldu. Bak burası boş. Buraya da takabilirsin. Hı, çok güzel oldu. Başka?
7,
Ve kırmızı. Hı. Orası doldu. Şimdi çeviriyoruz. Hadi bakalım. Hı, süper oldu.
8,
Sarı.
8,
Sarı. Bak böyle ön tarafına doğru anneciğim. Al bunu bir daha yapıştıralım. Kırmızının yanına takabilirsin. Bak böyle. Böyle. Heh. Aferin sana. Sırada kim var? Ne renk o?
8,
Mavi. Hadi bakalım tak maviyi de buraya. Çok güzel. Hı?
6,
Evet o da mavi. Yapıştır bakalım. Al onu bir daha deneyelim. Evet.
7,
Evet kırmızı. İki tane kırmızı. Buraya bak, burası boş. Buraya da takabilirsin. Bak böyle sana doğru. Hoppa. Hı?
7,
Yeşil. Döndüreyim mi? Gel döndüreyim, bak burası boş. Aa, uçtu yeşil. Tamam olsun, gel. Bitmiş toplar. Şimdi toplayalım. Olur mu İnci? <laughs> Tamam getir bakalım. Onu da bu boşluğa yapıştıralım. Ay çok güzel oldu. Şimdi toplayalım mı kovaya? Hadi bakalım. Toplayıp kovanın içine atalım şimdi. Bak böyle. Ah çıktı. Hoppa. Hadi bakalım. Bir tane de sen alabilirsin. Kovayı da sana vereyim. Çıkart onları.
Aa, düştü kendi kendine, baksana bu. Atayım mı? Basket. Şimdi topları sayalım mı? Birlikte sayalım mı? Oradan buraya dolduralım topları, olur mu? Hadi sayıyoruz birlikte. 1. Sen de söyle.
Z
2. Evet. Sonra?
D D
3. Sonra?
D
4.
D
5.
D
6.
D D
6 de. 6. Söyle.
D
Evet 6. 7.
D
Evet. 8.
D
9. 9.
D
9 de bakalım. 9. 10. 10 de. 10. 10. 10. Hadi söyleyelim. Bitti değil mi? Bitti mi toplar? Hadi 10. topu koydun mu? 10. Söyle bakalım.
D
7'yi geçtik. 10. Annem sen söyleyebilirsin ya. 8. 8'i de söyledin.
D
Evet 8. 9.
A
9. 10. 10 de bakalım.
D
10. İki elinle göster.
Z
Onu göstersene bana.
Z
10 nasıl yapıyorduk? 10. Ay yavrum. Söyledin mi?
Z.
Tamam. Öpücük atabilir misin? Görüşürüz.